Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, sevgili Belediye Başkanım, çok kıymetli meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarımız, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni katılan değerli yol arkadaşlarımız, öncelikle Türkiye'nin en köklü ve en büyük siyasi hareketi olan Cumhuriyet Halk Partisi ailesine bizlerle beraber olduğunuz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cumhuriyetin, demokrasinin, sosyal adaletin ve halk iradesinin teminatıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Bugün bu büyük mücadeleye omur vermek için aramıza katılmanız ülkemiz ve geleceğimiz adına umut vericidir. Cumhuriyet Halk Partisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Cumhuriyeti kuran, devrimleri hayata geçiren, özgürlükleri ve eşitliği savunan bir davanın adıdır aslında. Bugün de aynı kararlılıkta halkın haklarını koruma, ekonomi, adaleti sağlama, hukukun üstünlüğünü tesis etme ve sosyal devlet anlayışını güçlendirme mücadelesi sürdürmektedir. Sizler bir parçasısınız. Çünkü geldiniz, Cumhuriyet Halk Partisi ailesine bir nefer olarak üye oldunuz. Ülkemizin içinden geçtiği zorlu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmanın sadece bir üyelik işlemi değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Bir mücadele ve cesaret göstergesidir. Çünkü bizler hedefleyen bir siyasi parti değil, aynı zamanda Türkiye'nin her köşesine umut taşıma kararlılığıyla halk hareketiyiz. Bugün demokratik değerlerimize, insan haklarına, hukukun üstünlüğüne, üretim ekonomisine ve sosyal refaha sahip çıkmak için buradayız. Bizler ayrışmayı değil, birliği savunuyoruz. Bizler ötekileştirmeyi değil, kucaklaşmayı benimsiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında adalet, eşitlik ve özgürlük için çalışan milyonlarca Cumhuriyet Halk Partisi'nin arasına katıldınız. Hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üyelik sadece bir kimlik değil, aktif bir görevdir. Cumhuriyet Halk Partili olmak sadece bir parti üyesi olmanın ötesinde bir sorumluluk taşır. Mahallelerde, ilçelere, sandıklardan seçim kurullarına kadar her alanda örgütlü çalışmalara katılmak, halkın sorunlarını dinlemek, onlarla birlikte çözüm üretmek, partimizin ilkelerini ve politikalarını anlatmak, savunmak ve yaymak, demokrasi, laiklik ve hukuk devleti mücadelesine aktif rol almak hepimizin görevidir. Önümüzde çok kritik bir süreç var.
Bu süreç 23 Mart'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ön seçimi. Sadece partimiz için değil, ülkemiz için de tarihi bir dönüm noktasıdır aslında. Genel Başkanımız Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı yolunda halkın iradesini esas alan, katılımcı demokrasiyi güçlendiren ve yeni bir siyaset anlayışıyla Türkiye'yi aydınlık yarına taşıma hedeflerinde yola çıktı. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesi büyük sorumluluk düşüyor. Mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev dolaşarak halkımıza gerçekleri anlatmalı. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Türkiye'yi yeniden demokrasi ve hukuk devleti ilkeleriyle buluşturmalıyız. İnşallah bu konuda da sizlerin de desteğiyle amacımıza ulaşacağıma eminim. Unutmayın, biz birlikte güçlüyüz. Bugün sizler halkın umudu, demokrasinin teminatı, Atatürk'ün mirasına sahip çıkanların safına katıldınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir üyesi bu ülkenin kaderini değiştirecek güce sahiptir. Bu gücünüzü unutmayın. Eğer bir ülke değişecekse bunu ancak örgütlü bir halk hareketi başarabilir. İşte bu yüzden bu davanın birer neferi olarak hep birlikte omuz omuza çalışacağız. Bugün attığınız bu adım yalnızca bir üyelik değil, Türkiye'nin geleceğine dair bir söz, bir inanç ve mücadeledir. Hoş geldiniz. Yolunuz, yolumuz açık olsun. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.